3 aylardan ikincisi hangisidir?
Yılbaşı oluyor, birinci ay oluyor, ikinci ay, üçüncü ay oluyor.
Aylar isimleridir abi.
<laughs> Ya vallahi onu
Şu an hangi aydayız abi?
Ocak'ta mı? Ocak ayında. Ocak, Mart. Yok.
Üçüncü ay.
Üçüncü ay Mart'tı ya.
İkinci ay.
Bilemiyorum.
Dört. Sadece Ocak'la Mart'ı mı biliyoruz abi?
Ee,
12 tane ay. <laughs> Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Hocam bu durumumuz ne olacak ya böyle şeysinde? He? Nasıl olacak yani? Yok, ben yalan söylemem. Bu kaç devirde beri Tayyip Erdoğan'a veriyorum.
Dur abi, siyasete girmeyelim. Ben siyaset sormuyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
Sağ olun. 3 aylardan ikincisi hangisidir?
Şubat, Ocak,
Üçüncü ay. Dördüncü ay.
Dördüncü ay, dördüncü ayda vallahi <laughs> unuttuk vallahi. Üçüncü ay Ocak, birinci ay Şubat, üçüncü ay Mart.
Evet.
Doğru mu?
Üçüncü ay Ocak. Birinci ay Şubat.
Evet, Mart. Üçüncü ay Mart.
Üçüncü ay Mart. Üçüncü ay Ocak dedin abi.
Evet. 12 ay ben unuttum. 12. ay Aralık aydayız. Aralık bitti.
<laughs> Sağ ol abi, error verdim.
Allah.